Sevgili öğrencilerim, saygıdeğer veliler, uzaktan eğitim videolarımıza başlıyoruz. Biraz geç olsa da EBA TV'lerinizi ayarladık. İnşallah çocuklarımız izliyordur. Şimdi de elimizden geldiğince videolar çekmeye başlayacağız. Öncelikle matematik dersimizden başlayacağız. Kolonyamızı dökerek başlayalım. Evet, bismillah. Şimdi matematikte zaman ölçme konusundaydık. Zaman ölçme konusunu aslında bitirmiştik ama bazı problemler çözmemiz gerekiyordu. Onları yapmamıştık. Şimdi konuyu hızlıca tekrar baştan ben bir almak istiyorum. Daha sonra da birkaç soru çözeceğiz. Daha sonra da online olduğumuz zaman inşallah öğrencilerimle birlikte çözmeye devam edeceğim. <coughs> Zaman ölçmeye neden gerek duyuyorduk? Zamanı ölçmek bütün işlerimizi, zamanımızı çok daha iyi değerlendirebilmemiz için çok gerekliydi. Bunu sınıfta uzun uzun konuşmuştuk hatırlarsanız. Zamanı ölçmenin aracı neydi? Saatti. Saatleri genel itibariyle ikiye ayırıyorduk. Dijital saatler ve analog saatler olmak üzere. Birçok saat kullanıyorduk günlük hayatta. Duvar saati, masa saati, kol saati, akıllı saatler de çıktı. Onlar da dijital saate giriyor. Ama bunları ikiye ayırdık. Analog ve dijital diye. Analog saat dediğimiz bu saatler işte. Şu saatler analog saatler. Dijital de üzerinde dijital rakamlarla ifade ettiğimiz saatler. Şimdi saatler üzerinde şöyle bir genel açıklama yapalım. Akrep ve yelkovan bulunuyor. Uzun kola yelkovan, kısa kola akrep diyorduk. Akrep saati gösteriyordu. Saat kaçsa akrep onu gösteriyordu. Yelkovan da dakikayı gösteriyordu. Tam saatlerde yelkovan her zaman 12'yi gösteriyordu. Burada olduğu gibi saat tam 11. Saat üzerinde 12 tane sayı vardı. Her sayının arası kaç dakikaydı? Evet, 5 dakikaydı. Yelkovan dakikayı gösteriyor dedik ya. Saat şu anda 11 ya. 5 dakika sonra 1'in üzerine gelecek. 11'i 5 geçiyor olacak. 2'nin üzerine geldiğinde 11'i 10 geçiyor olacak. 3'ün üzerine geldiğinde 11'i 15 geçiyor olacak. Yani 5, 10, 15. 5'er 5'er artarak ilerliyor. 15 geçiyor ya biz çeyrek geçiyor da diyorduk. Neden? Saat bir daireydi. Daireyi 4'e böldüğümüzde 4'te birlik bir dilimi 4'te 1'e biz çeyrek diyorduk. Kesirler konusundan hatırlayacaksınız.
Onun için çeyrek geçiyor diye de ifade ediyorduk. Yelkovan 4'e geldiğinde 20 geçiyor, 5'te 25 geçiyor, 6'da buçuktu. Yani 30 geçiyordu. Saatin tam yarısıydı. 11.30 olur yelkovan burada 6'ya geldiğinde. Saati şöyle ikiye ayırdığımızda yelkovan sağ taraftayken geçiyor, sol taraftayken var diye ifade ediyorduk. Daha kolay oluyordu. Mesela yelkovan burada olsun, akrep yine 11'de olsun. 11'i kaç geçiyordu dedik? 20 geçiyor. Şöyle sayıyorduk aralıkları. 5, 10, 15, 20. 11'i 20 geçiyor. 25 geçiyor, 11'i 30. Şuraya geçtiğinde 11.35. 11.35'i değişik bir şekilde de ifade ediyorduk. 11'den sonra saat kaça gelecek? 12'ye. 12'ye kaç var? Bu yelkovan 12'ye geldiğinde saat 11'den 12 olacak. Yani akrep de 12'nin üzerinde, yelkovan da 12'nin üzerinde olacak. Saat 12 olacak. 12'ye kaç var? Buradan 12'ye gittiği yolu sayıyorduk. Kaç dakika kaldığını. 5, 10, 15, 20, 25. 12'ye 25 var. Şurada olduğu zaman 40 geçiyor ya da 12'ye 20 var. Şurada olduğu zaman 12'ye 15 var veya 12'ye çeyrek var diyorduk. Burada olduğu zaman 50 geçiyor 11'i veya 12'ye 10 var. Burada olduğu zaman da 12'ye 5 var veya 11'i 55 geçiyor diyorduk.